Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle arkadaşlar Ahmet'le birlikte kick off oynuyoruz, değil mi Ahmet? Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben sarı takımım, sen?
Ben de şey, arkadaşlar söz verdiğimiz gibi yirmi abonede benimle video çekecekti ve arkadaşlar nasip oldu.
Abi
Abi keşke aynı takımda çıksaydı. Yak beni durduramazsın. Yak beni durduramazsın.
durdurdum bile.
Abi koşum olsaydı sen görürdün ha.
Ha ha aldım şimdi.
Aha.
Dur alacağım.
Aha aldın.
Alamadım. Benim de koşmam yok. Koşmam olsa Recep.
Abi hiç koşma oluyor ya. Recep durmaz.
Recep Durmaz telefon.
Durmuşsun. Ona dedim.
Aha aha.
Ay bu Recep çok iyi transfer ya. Keşke biz transfer etseydik.
Ya abi keşke aynı takımdan olsaydık. Bir gol mü geliyordu? Aldım. Ama böyle bir şey yok.
Hilenin ta kendisi.
Hilenin ta kendisi o şey.
Pas verin lan.
Şok şok şok.
La gelişine çekin. Pas verin. Pas verin. Atla pas.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Bir ses geldiyse sizden çok özür dileriz. Yalnız biz biz bir sıfır öne geçmişiz.
Aynen arkadaşlar.
Hayır. Hayır, kurtarmam gerek. Almam gerek. Hayır ya. Hayır. Al işte ya.
Oha. O atarsa kesin hile var.
Ya! Kalecim. Kalecim. Gel buraya, gel gel gel. Gel gel. Böyle kaleci mi olur ya? Git. Git takımımızdan.
Benim kalecim. Bak maç sonu anlaştık. Bir yirmi dolar ateşlerim.
Sen sana elli sana beş yüz dolar veririm. Bir şartla kurtar. Şutlarımızı kurtarsan.
Arkadaşlar son anda vurdum. Ha nereye attım lan ben?
<laughs>
Pas. Pas. Keşke atmasaydım.
Aa!
Bak para verdim. Parayı görünce adam nasıl oluyor? Paranın açamayacağı kapı yoktur.
Pas at Allah'ın aşkına, Allah'ın.
Ben, ben varken nasıl olmaz?
Ya koşabilsem alacağım da.
Abi koşu gücünü saklasaydım.
Tam Ahmet'e geliyor. Arkadaşlar bu Ahmet on üç numara sarı olan ejdici o.
Ah son gaz koşuyorum.
Ya kaleci ya.
Abi Rico hiç iyi oynayamadı.
Çalmıyor ikide bir.
Abi bir sıfır, bir bir yani. bir sıfır diyorum. Abi şu çocuk oynasaydı gidiyordum gole ya. Top nerede? Orada.
Abi gelişine ver, gelişine ver.
Vuracak. Vuracak. Tutun. Tutun.
Gelişine ver, gelişine ver, gelişine ver.
Ba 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 onlara bak. Bak Ahmet'i tutun.
Abi pas.
Ahmet'i tutun. Gel gel gel.
Abi pas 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 pas. Abi. Abi adam salak. Kur'an Kerim salak ya. Değil.
Ve hayır ya.
Hatta orada gol olmaz. Yani dog atla pası, atla pası geliyor.
Hayır ya. Bizim takım.
Atla pası gidiyor.
Bizim takım.
Atla pası gidiyor. Ana.
Adamsın.
Aa, bu Rico'yu kes transfer edecektik ya. Bütün iyi transferler onlara gitti.
Ya.
Bir pas verin, pas pas.
Pas yok sana. Of, Recep vuruyor, gol oluyor.
Ya o kadar atak yap.
Siyah takım yeniliyor.
Geriye düşüyor.
Allah. Ağlayın ya.
Ya size çok iyi transferler vardı.
Aa! Am, o hepsi senin sayende canım ciğerim benim, sen iyi beş yüz. Oyundan çıktı.
Abi sen kaçıncısın ya?
Bilmem. Bil, bil, bilmiyor. Gelecek şimdi ya. Neredesin? Neredesin?
Kim nerede la?
Sen.
Recep mi? Buradayım ya.
Selam.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu Ahmet.
Evet arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Başlıyor.
İnşallah aynı takımda oynarız.
Hangi takım?
Siyah sen beyaz sarı değil mi?
Aynen. Abi biz bir kere de aynı takıma gerek. Sizi yeneceğiz.
Hiç gelmeyin.
Yeneceğiz biz sizi.
Recep bizde. Kaçını?
Recep size mi?
Aynen.
Recep yok ki.
Recep niye sakın?
O Rico.
Rico hiç iyi değil. Defans pas gibi değil.
Abi iyi ya oynuyor.
Pas verin, pas pas pas. Elimi kaldırdım. Pas. Bak bak.
Hadi. Abi Rico çalımcı.
Bak. He çalımcı.
Aldım topu, vallahi aldım. Oo, mükemmel bir hareket, nefis. Ama dur geliyorum, dur geliyorum. Fuah! Aldım ya.
Ay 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 kaleci.
Adam adamsın kalecim benim, mükemmel bir kaleci. Olmadı.
Atla pas. Ay.
Aldım. Pas verdim. Pas mı verdim? Aldım.
Abi.
Aldım.
Abi Yakup'a çalımlarımla öldürüyorum.
Hayır ben sadece koşamıyorum.
Koşamıyorum. Aha yine çalım.
Hemen alabilsem. V S atalım.
Gel ya.
Hop. Selamın aleyküm.
Daha koşmaya.
Aleykuma selam.
Abi pas verin ya bizimkiler. Aferin adam.
Adamsın adam.
At. Atla pası. Hay yazıklar olsun.
Arkadaşlar yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Gel Ahmet, gel hadi Veysi. Geliyorum. Ah! Gole bak.
Oha.
Gole bak, gole gole. Gole. Gole bak, gole. <coughs> Yazıklar olsun ya. Bizim takım.
Arkadaşlar biraz şanslıyız ya. Ben niye ona pas verdim?
Aldım.
Ana gidiyor.
Aldım.
Gidiyor vallahi gole gidiyor.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Gole şeyim yok.
Gidiyorum. Ha!
Arkadaşlar ya.
Selam, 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 selam.
Arkadaşlar iki saattir arkadaşlar gol atmaya çalışıyoruz. Bunlar iki dakikada açıyor.
Ole la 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 la.
Oha ya, iki dakikada gol.
Hayır. Nece? Oo!
Ha sizin transfer.
Baba Pro. Baba Pro. Hani yeniyordunuz? Hani yeniyordunuz? Rico, Rico, Rico. Adamsın sen. Ay.
La patla, ben aldım ki topu. Hile var. Hile hile hile.
Oo! <laughs>
Abi geçen sefer de böyle oldu hile.
Hile yok, hile yok. Hemen hile.
Hehe hemen hile la. altmış metreden adam gol attı.
Oo. <laughs> Ne yapmış metresi? Oo, çalımlara.
He bak. He buradan gol atıyor.
Oo. <laughs> Oo.
Abi hile var ya.
Coştuk. Coştuk plan.
Ya benim takımım niye böyle noob geliyor ya?
Ah.
Hele bak ya, bir tane adam bizi darma duman ediyor.
<laughs> elli tane gol.
Bu ne ya?
<coughs> Ay öldüm.
Böyle bir gol yok, hile. Hakem.
<coughs> Öldüm.
Arkadaşlar hakem, hakem Cüneyt Çakır gibi.
Güney Çakır.
Cüneyt Çakır. Arkadaşlar Fenerbahçe maçında Ozan'ın golünü vermeliyim.
Abi kız kıza mı çalmayacağız lan?
Dediniz.
Dur geliyor.
Pas verin. Pas ver. Gel babaya.
Kız sana mı pas verir?
Gel babaya.
Kız gol atarsa Allah attı. Ya gol yedik.
Eh, ne güzel.
Olsun, öndeyiz hala. üç golle öndeyiz.
Ne ne yapıyordunuz?
üç golle öndeyiz. Beyler. Beyler.
Dur gol oldu.
Gol!
Ay ne yapıyorsun?
Atma da.
<laughs>
Gol!
Ya bu oyuncu hile yapıyor ya.
Ah! Gol! Gol! Bak.
Bak hile.
Öldüm öldüm.
Hilenin ta kendisi.
Oo! Ne hilesi ya?
Lan durun ha.
Gel aldı.
Lan bu ne ya? Hakem. Hakem insan bir uzatma verir, uzatma.
Ee, uzatma.
Abi gole gidiyorum, hakem maçı bitiriyor.
Hey gole gidiyoruz. Biz varken asla olmaz.
Hakem.
Hela ikinizi de çalımladım, gidiyorum içeriye.
Adamsın, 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 adamsın. Adam pro. Adam, adam hacker. Hadi gel maç. Gel gel gel. Sana bir çalım atayım da gör. Oo, mükemmel bir çalım. Ho!
Arkadaşlar bu arada yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Geçtim. Oo. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar Roblox.
Hangi takımsın? Ya.
Ya bu ne ya? Hile var ya bu oyunda. Bir kere de birlikte oynayacak ya.
Aynen ya. Arkadaşlar bu son maçımız olsun bu arada.
Bir maç daha oynayalım ya. Aynen.
Yok yok.
Ya bir maç daha ya.
Bu son maç. Hadi koş.
Ha bir maç daha yapalım ya. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar.
Arkadaşlar eğlenceli ama o kadar da uzun sürmez. Yalnız biz alamıyoruz.
Verin lan topu. Topumu verin lan.
<coughs>
Çupamızı verin lan.
Kupamızı.
Çupamızı verin çupamızı.
Şu kupa.
Pas.
Adama bak nereye attı. Ya hile. Hile ya.
Arkadaşlar mükemmel bir pas geldi Ahmet'ten. Ama Memi.
Yalnız benim hız gücüm dolması gerek. Uf. Vay be. Hayır.
Yalnız Ahmet Baba duruyor coşuyor. Evet arkadaşlar sonunda top gördüm. Top gördüğüm anda da affetmeyin.
Ben bir topu alsam.
Bana da geldiği anda atıyor. Orada ben varım. Ay.
Abi izin verin, izin izin.
Ya kaleciye para vermiştim. Ee, ee, bir tane daha geldi Ahmet'ten.
Sen dur ha, sen sür. Sen dur sen dur. Bak ben sana ne yapacağım.
Bak geldim. Ne, ne yaptın?
Bir koşabilsem ben.
Lan top. Arkadaşlar tam gol atıyordum. Pas verin. Abi ya top.
Hadi Allah'ına. Mahmut, Mahmut. Mahmut.
Aha kızdan çalın.
Önüme bakmıyordum ya. Ya.
Arkadaşlar bu kısmı bayağı ya.
Ağlıyorum ya.
Arkadaşlar biraz hastalandı Yakup. Onun için yani.
Bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hasta durumunda la video çekiyorum ya.
Yani.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha koş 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 koş. Koş koş koş.
Lan lan.
Ha!
La pası verdim adam atamadı.
Atla pası. Atla pası. Atla pası. Ya.
Ya bizim oyuncular noob. Noob.
Al.
Oha. Bizimkiler noob'un teki.
Hay kız senin senin gibi kız mı olur Allah'ına? Uf.
Kızlar biraz güzel oynar ya. Bunlar ne yapıyorlar ya?
Ya.
Bak hilenin ta kendisi ya.
<coughs> What? What? Mahmut. Mahmut coşuyor.
Bak Mukic.
Mahmut. Mahmut adam. Hadi. Hadi. Durdu.
Allah la artık yeter ya. Bu da mı kaçmaz?
Okay, let's go. Okay, let's go.
Ne der bir Ahmet çözü direksiz bir video, meyvesiz bir video.
Aha. <laughs>
<laughs> La bizimki ne güzel pas verdi, asist yaptı. Resmen bizimki size asist yaptı. Bu maçta şike var.
Bu maçta şike var.
Ana bu sefer sen kaptın.
Bu maçta şike var.
Ya ya.
Ah! Bir...
Hakem eline tarak, gözüne gözlük. <laughs>
Hayır, ha hakem, hakem yapma. Hakem.
Nereden gördü lan topu?
Gol!
Lan nereden gördü topu?
Gol!
Ananı ya.
Hayır, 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 hayır. Bitti, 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 bitti.
Ama kimdi la o?
Ben Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.